Vakfenin mana boyutu ile ilgili bir izahat yapar mısınız? Şimdi Arafat'ta vakfe, Müzdelife, her tarafta tabii orada Cenab-ı Hakk'a ibadet ediyorsunuz. Tümüyle buradan, ülkenizden her yerden şeyinizi kesmişsiniz, ilişkinizi kesmişsiniz. Onun Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde vakfe ile ilgili çok güzel teşvikler var. İşte o Arafa günü dünyanın Cenab-ı Hakk'ın rahmetinin en fazla bol indiği tek mekanı Arafat. İşte o rahmetten istifade ediyorsunuz, dua ediyorsunuz. Allahü Teala kabul eylesin. Ya, hacca gidenler hem dünyalarını hem ahiretlerini istesinler. Sadece dünyalarını değil. Bazıları sadece dünyalık ister, onların ahiretten alacakları bir pay yoktur. Az önce ayetleri tamamen okuyamadık. Şimdi hacca gidenlerden bir kısmı ile ilgili Allahü Teala diyor ki, Estağfirullah, Bakara 201'de ve minen nâsi men yekûlu rabbena âtinâ fid dünya ve mâ lehu fil âhireti min halâk. İnsanların kimisi dua eder işte Arafat'ta, Mina'da, Müzdelife'de, Kabe'de hep dünyalık ister. İşte kızıma iyi bir koca, oğluma iyi bir gelin, bizim işlerimiz güzel olsun işte falan. Tamam. Bunların ahiretten bir payları yok. Ve minhum men yekulu rabbena atina fid dünya haseneh ve fil ahireti haseneh ve qina azabennar. Kimi de ya Rabbi bize bu dünyada güzellik ver, ahirette de güzellik ver, bizi cehennem azabından koru derler. Yani ahirette de güzellik ver, bu dünyada da güzellik ver, cehennem azabından koru derler. Dünyayı da ister, ahirette ister. Ulaike lehum nasibun mimma kesebu. Bunların her birine ister dünyalık istesin, ister hem dünyalık hem ahiret istesin. İstemekte olmaz kardeşim. Allah öyle diyor. Kazançlarından bir pay var. Dünyalık istiyorsan onun için çalışırsın. Ahiret istiyorsan onun için çalışırsın, çalıştığından bir pay alırsın. Ben istedim, olmaz. Çalışacaksın. Para kazanmak mı istiyorsun? Oo çok iyi, o zaman git çalış. Aynen onun gibidir. Çalışmayana hiçbir şey yok. Peki o zaman bir de Bakara 203. ayeti hep beraber okuyalım. Lütfen açın. 31. sayfada.
Allahü Teala burada buyuruyor ki vezkurullaha fi eyyamin ma'dudat. Sayılı günlerde Allah'ı zikredin. Sayılı günler dediği, tabi şu anda karşılaştırmalar falan yapacak değiliz. Demin dersi bitirmek zorunda kaldık vakitten dolayı. Bu bayramın ikinci, üçüncü ve dördüncü günleri. 3 gün. 3 gün olduğunu da ayetten öğreniyoruz. Femen teaccele fi yevmeyni felâ isme aleyhi. Kim iki günde acele ederse onun üzerinde isim kalmaz, günah kalmaz. Ve men teahhara felâ isme aleyhi. Bir gün daha ilave ederse onda da günah kalmaz. Limen itteka, müttaki olanlar için bu. Vettekullah, Allah'tan korkun ve alemu ennekum ileyhi tuhşerun. Bilin ki Allah'ın huzurunda toplaşacaksınız. Şimdi şuradaki meali bir okuyayım bakın. Sayılı günlerde, sayılı günlerde Allah'ı anın. Kim iki gün içinde acele edip dönmek isterse ona günah yoktur. Yani iki gün içinde Allah'ı anıyor, adam orada günah kazanmamak için mi orada oluyor, sevap kazanmak için mi oluyor? Ona günah yoktur ne demek? Kim geri kalırsa ona da günah yoktur. Bunlar günahtan sakınanlar için. Günahtan sakınıyorsa zaten hiçbir zaman günah olmaz. Bak kim iki gün içinde dönerse Kabe'ye, yani ya da memleketine, günah yoktur. Kim bir gün daha kalırsa günah yoktur. Bu günahtan sakınanlar için. Ya kardeşim oraya millet günah kazanmamak için gitmiyor ki. Bu ne demek yani? Şimdi burada da yine Arapça bakımından Arapça bilenlere hitap edeyim. Bilmeyenlere de söyleyeceğim burada. Fela ithme aleyh, bu la kelimesi ondan sonra gelen kelimede ifade edilen şeyin hiçbir zaman tamamının yok olacağını ifade eder. Yani la ithme aleyhi, la ithme bakin aleyhi demektir. O kişinin üzerinde günah kalmaz. Ama her niye müttaki ise, yani hac sırasında Allah'ın emrettiği o şeyleri yerine getirmişse, görevleri yerine getirmiş, yanlış yapmamışsa, bunlar da haccın son görevleridir. Bunları yaptı mı üzerinde günah kalmaz. Peygamberimiz ne diyor? Bunun Arapça manası budur. Günah yoktur diye bir ifade olur mu? Gideceksin, Allah'ı zikredeceksin, yok günah. Ya ben günah kazan, günah, onun neresi günah ki sen günah yoktur diyorsun. İnsan ayete meal verirken birazcık düşünür.
Bak Mehmet Hoca, görüyor musun? Bu da ilişkileri kurmamaktan kaynaklanıyor. فَلَا رَفَسَ وَلَا فُسُوقَ وَلَا جِدَالَ فِي الْحَجِّ. İşte rafes, füsuk, cidal yapmamışsa Peygamberimiz ne demiş? Men hacce felem yerfus velem yefsuk raca'a keyevmi veledetu ummuhu. Kim hac yapar? Refeste bulunmaz, yani eşiyle ilişkiye girmez, fasıklık yapmazsa anasından doğmuş gibi döner. Onun kaynağı neresiymiş? İşte bu ayetmiş. İşte bu ayet. Sanki o işleri yapmak günahmış da günah yoktur diye anlam veriliyor.